Evet, geldik İkizler, Kova ve Terazi burçlarını 14 Şubat haftasında neler bekliyor? Haftanın ana teması nedir? Enerjimizi neye odaklamamız lazım? Bu hafta sizi pozitif anlamda güçlü etkileyecek tema nedir? Zorlayacak tema nedir? Ama gelişim göstereceğiniz nokta neresidir? Üzerine bir analiz yapıyor olacağız. 14 Şubat haftası önemli bir hafta. Haftanın ana teması hepimiz için tabii ki Sevgililer Günü. Kendimize olan tutumumuz, yaklaşımımız çok önemli. Ama bir burç bazında baktığımız zaman şimdi haftanın sizin için İkizler, Kova ve Terazilere niyet ettim. Haftanın ana teması, odaklanmamız gereken nokta, geliştirecek olan taraf ve wow. Şimdi bu haftanın şeylerini yaparken en farklı, orijinal diyebileceğim ve böyle yeniliklere adapte olabilecek, benim de enerjim şeyim arttı burada. İkizler hava burçları çıktı. Yani ikizler, terazi ve kovalar için var bu hafta güzel gelişmeler. Burada özellikle haftanın ana temasına baktığım zaman hızlanan olayları göreceğiz. Değnek 8'lisi çıktı arkadaşlar. Bu kartın içerisinde gördüğümüz zaman hayatımızda hızla gelişmeye başlayan temalardan bahsederiz. Hayatınızda neyi böyle tamamlamak istiyorsunuz, neyi yarım bıraktığınızı düşünüyorsunuz, onun üzerine eğilebileceğiniz, biraz daha böyle hayatınızda artık ivme kazanmak istediğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz ki bu haftada işlerinizle ilgili hız kazanacağınız, ivme alacağınız, hareketli olacağınız bir temayı gösteriyor. Ve yıldız kartı çıktı. Şimdi bu kart enerjinizi neye odaklanacağınızla, odakladığınızla alakalıdır. Belki bir şeyi geçmişte bırakıp oh diyebileceğiniz, hani böyle bütün yüklerimden arındım diyebileceğiniz bir haftadasınız. Kiminiz spiritüel çalışmalar da yapabilirsiniz. Burada duygularınızı, işinizi, yaratıcılığınızı her şekilde çok güçlü bir şekilde kullanarak enerjinizi kanalize edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve bu hafta sizi güçlü olacak, güçlü kılacak olan şey yeni başlangıçlardır. Joker kartı çıktı. Köpek dostumuz var burada. Önüne böyle bir uçurumun önünde, arkasında işte kesesi. Ben artık hani önüme bakıyorum, yeniliklere, farklılıklara bakıyorum dedirten bir karttır bu. Burada köpek dostumuz bizim ama dikkatli olunması lazım. Yeni bir başlangıç var. Ama ayağımızın bir ucu da hani uçuruma doğru bakıyor, bir ucu da kalkık. Yani bir tarafımız emin, bir tarafımız böyle hafif kararsız olabilir. Ama her şekilde bu haftanın sizi güçlü kıldığı yön yeni başlangıç olacak. Sıfırdan başlamaktır. Tarot bu kartla başlar. Sıfırdan hayatınızda neyi başlatıyorsanız bilin ki sizi çok güçlü kılacaktır bu hafta.
Kupa onlusu. Şimdi burada aslında bu kart çok güzel bir kart. Bu kart mutlu, evli, çocuklu, yani hani istediğimiz konforlu hayat, idealize ettiğimiz, hayalini kurduğumuz temanın gündeme gelmesi var. Ama bu kartın çıktığı yer bu hafta bizi zorlayacak olan konular ama ayrıca geliştirecek olan konular. Demek ki eğer ki bir aileniz varsa, hani çocuklarınız varsa belki onların eğitimiyle ilgili, yaşamlarıyla ilgili bir tık daha böyle zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Ama huzurunuzu korumak için, ama maddi koşullarınızı korumak için burası sizi bir tık zorlayabilirmiş gibi duruyor. Ama zorlanacağımız yerde bu hafta gelişim göstereceğiz ve orada daha da çok güçleneceğimiz için her şekilde aileniz yoksa, yani aileniz yoksa derken hani bir ebeveyn değilseniz özel hayatınızla ilgili de idealize ettiğiniz bir durumda bir tık daha belki mücadeleli olabilirsiniz. Ama genel açılıma baktığım zaman zaten yeni başlangıç, yaratıcı bir şekilde olayları ele alabilmek, farklı açıdan yaklaşabilmek, olayların hızlanması varken bu kartın sizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Aksine bence burada zorlandığınız noktada da gelişeceksiniz dediğim için hayatınızı bir tık daha ileriye taşıyabilmek, ilişkiyi ileriye taşıyabilmek veya kariyer anlamında, iş anlamında da olayları daha sağlam zeminlerde oturtabilmek için planlar yapabilirsiniz. Belki işte bu planları yaparken zorlanıyorsunuz ama yine de gelişim göstereceksiniz. Aşk hayatınızda ve aile hayatınızda yaptığınız projelerde de çok net söyleyebilirim. Umarım güzel bir hafta olur sizin için.